E, belli bir süredir namaz kılarken örneğin secdeden e, bir sonraki rekatın kıyamına kalkarken ya da üçüncü rekattayken bir önceki rekatın secdesini bir kere mi ya da iki kere mi yaptım diye şüphe geliyor. E, bu durumda ne yapmam gerekir? Bu duruma benzer olarak da Fatiha'yı okudum mu okumadım mı? İlk oturuşta Ettehiyyatı okudum mu okumadım mı durumları oluyor. E, bu durumlarda ne yapmam gerekir diye sormuşlar.
Yine kaynaklarımızda e, bunu ifade eden ibareler açık bir şekilde vardır. E, gerek namazda, gerek e, tavaf esnasında işte birinci rekatta mıyım, ikinci rekatta mıyım e, veyahut da işte birinci şafta mıyım, ikinci şafta mıyım diye tereddüt yaşayacak olursa kişi, e, kaynaklarımız konuyu ikiye ayırıyor.
Evet.
Bu ilk defa mı kişinin başına geliyor yoksa daha önceden de defalarca gelen bir olay mı?
Hı hı.
Eğer ilk defa başına geliyorsa diyor ki iadesidir. Yani onu bırak, yeniden iade et.
O anda hocam hemen parantez açalım. Namazı bozması mı gerekir yoksa?
Selam, selam vererek çıkması veya tamamlayacak olsa bile e, onu tekrardan iade etmesi.
Evet. Tekrar et. Evet.
Eğer başına ilk defa gelmiş ise, ama bu olay ilk defa değil, yani defalarca oluyor ise, olmuş ise bu durumda kişi zannı galibine bakacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Zannı galibinde işte iki mi kıldım, bir mi kıldım, iki mi kıldım, bir mi kıldım, zannı galibi mi kıldı? O zaman ikiden devam edecek, aldırış etmeyecektir.
Hı.
İşte tavafta üçüncü şafta mıyım, dördüncü şafta mıyım? Zannı galibi üç dörtte ise dörtten devam edecektir.
Evet.
İkinci secdeyi yaptım mı yapmadım mı? Fatiha'yı okudum mu okumadım mı? Zannı galibim okudu, okumuşundur, aldırış etmeyecektir.
Hı.
Ancak böyle bir zannı galibi yoksa, yani tam şek durumunda ise, yüzde elli yüzde elli ise bu durumda akal ile, az ile, edna ile hareket edecek.
Hı.
Yani üçüncü rekatta mıyım, dördüncü rekatta mıyım, üçüncü rekattayım.
Üçten başlayacak. Evet.
İkinci şafta mıyım, üçüncü şafta mıyım, ikinci şaftayım şeklinde başlayacak ve ona göre devam edecektir.
Evet. Hı hı.
Ee, namazı bittikten sonra da özellikle namaz babında e, telafi secdesi mahiyetinde sehiv secdesinde yapacak. Bu şekilde namazını tamamlayacak. Ancak bu çok e, kişiye arız olan bir durumsa, bu bir vesvese şekli ise buna da dikkat etmek gerekir.
Hı hı.
Çünkü vesvese neticede bir hastalıktır. Yani bu manada kişi abdest alıyor, abdest aldıktan sonra acaba şuramı yıkadım mı, buramı yıkamadım mı?
Hı hı.
Veyahut işte banyodan çıkıyor, şuramı yıkadım mı, yıkamadım mı? Ee, bunun gibi bir takım vesvese.
Evet.
Maalesef bu kişilerde var. Böyle olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de var.
Hı hı.
Bu vesveseyi yenmesi gerekir. O da böyle bir vesvese kişiye geldiği zaman hiç sual etmeden, bunu kimseye de sormasına da gerek kalmadan yok ben abdestimi aldım diyerek kalkıp işine devam edecektir.
Tamam.
Veyahut da ben namazımı kıldım, kalkıp işine devam edecektir.
Hı hı. Evet.
Bu şekilde üzerine gide gide ancak vesveseyi yenebilir.
Hı hı.
Ee, çok geliyor bizim fetva hattında da işte vesveseli kardeşim, anlıyorum onu. Ee, vesveseyle alakalı anlatıyor. Biraz önce yaptığımız açıklamayı yaptıktan sonra e, yine bir sorum daha var diyor ama aynı soruyu soruyor.
Hı.
Bir sorum daha var diyor, yine aynı soruyu soruyor.
Aynı soru, evet.
Sonra onlara diyoruz ki sen bu vesveseyi atabilmen için öncelikle yapman gereken sormaman.
Evet.
Sormayacaksın.
Sorgulamayacaksın. Ben yaptım, bitirdim.
Yaptım mı yapmadım mı şüphe diyeceksin ki, ki bu konuda aslında eserler de bak. Şeytan sen kendi işine bak.
Evet.
Benim namazım oldu.
Hı hı.
Benim abdestim oldu diyerek yoluna devam edeceksin. Bu şekilde üzerine giderse o kişi onu inşallah yener.
Evet. İnşallah hocam.